Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Kupa finaline bir dakikadan az bir zaman kaldı. Ee, dediğim gibi sonra bu kupa finali gerçekten çok çok önemli. Eski bir rakip Bern F C diye ve derken maç başladı. Ben şimdi size taktikleri vesaire göstereceğim. Kupa finali olması sebebiyle arkadaşlar durum oldukça tehlikeli oluyor biliyorsunuz. Tek maç, yani ölüm kalım maçı gibi bir maç olmuş oluyor. Hemen şöyle Mourinho desteğimiz var. Sıcak havada oynanıyor. Benim dizilişim böyle, rakip böyle oynuyor. üç bir üç üç şeklinde. Hep böyle oynuyor arkadaşlar. Hiç taktiği değiştirmiyor. Sert savunma oynuyorum. Karışık, kısa paslı, kapalı, alçak değil. Şunu yüksek pres yapayım. Normal, adam adama açık değil. Şunu da kapatalım. Offside taktiğimizi. Evet. Şimdi bakalım. Rakip geldi mi? Evet, rakip de gelmiş arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi beni beyaz formayla izliyorsunuz. Ben de dört dört iki gibi oynuyorum ama aslında dört beş bire daha yakın. Ben de D M C oynatmıyorum bu maçta. Ama D M C gibi biraz geri M C oynatıyorum. Evet, şu an rakip ataktaydı gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakalım taraftar. Teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar bu maç öncesi kimseye haber vermedik. Hani ama zaten bugün biliyorsunuz kupa finallerinin günü. İnşallah biz de güzelce geçeriz bakalım. Evet, rakip iyi geldi arkadaşlar şu noktada. Gördüğünüz gibi makine gibi bir takım karşıdaki. Hı hı. Ben de buna biraz böyle biraz farklı bir dizilişle çıkayım dedim. Son birkaç gündür böyle oynadım açıkçası. Fena değildi. Ama bakalım böyle bir dizilişe karşı, yani üç bir üç üç şeklindeki bir dizilişe karşı e, böyle, bu şekilde oynamadım. Bu benim çok tarzım değil. Ama orta sahada dörtlü, onun orta sahasının üçlüsünü kırmak üzerine düşünüyorum açıkçası. Bakalım ileride de çoğalabilirsek. Şu an sert savunmayla e, biraz daha onu saf dışı edebilirim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır ben sert savunma oynamıyordum. Benim hatta hatırlarsınız genelde normal veya hücum oynuyordum. E, çünkü sert savunma önceden oynadığımızda e, başarılıydı bundan birkaç sene öncesinde. Ama sonrasında sistemde bir ayarlar yaptılar. Sert savunma oynadığınızda çok saçma sapan goller yiyordunuz. Dolayısıyla bırakmıştım. Ama şimdi geçtiğimiz günlerde tekrar denedim e, ki başka arkadaşlar da oynuyorlardı. Onların oyunlarında baktım. Yani gayet başarılı maçlar çıkartıyorlardı. Ben de aynısını tekrar sert savunmayla başladım bakalım.
Şimdi güzel. Barbaros oradan aldı topu. Bu tehlikeli bir atak olabilir daha başlangıcında. Evet. Alva defanstan, göbek, göbekten geldi. Şu an ileri çıktı. Evet. Hmm. Şimdi bakalım kırkıncı dakika ve yoğun sıcaklık altında oynanıyor. İnşallah kondisyonlarımız dayanır. Çok güzel. Bu gol olmalıydı bak. Diğer dönen topu arkadaşlar gol yapabilmek için oyuncunun mutlaka e, gizli forvet özelliği olması lazım. Çünkü uzaktan şutları bu şekilde atıyor. Ama o oyuncumun yoktu bu gizli forvet özelliği. Olsa çok iyi olacaktı. Evet. Gültekin de aldı topu. Bu gol olur mu? Hadi bakalım. Hadi. Ya çok pas yaptılar. Çok pas yaptılar. Ceza alanında dönüp atması lazımdı. Bu arada arkadaşlar son birkaç gün kaldı. yirmi yedi Mart'ta biliyorsunuz üç D geliyor. Yani çok meraklıyım açıkçası. Bakalım telefonlar kaldıracak mı? Çünkü bununla ilgili e, bu şanslı seçilmiş kullanıcılar arasında maalesef değilim ama hani o kullanıcılar arasında gördüğüm kadarıyla yapılan konuşmalarda e, telefonlarının bazılarının çok kaldıramadığını duydum. Bu da kötü bir özellik ama büyük olasılıkla üç D özelliğini açıp kapatabilme özelliğimiz olacaktır mutlaka. Yoksa herkesin e, çok hani iyi bir şekilde üç D olarak izleyememe şansı olabilir. Evet, ikinci yarı başladı bu arada. Evet. O kötü geldi. Ama tuttuk bakalım. Bu arada arkadaşlar oo, güzel. Bakın M L pozisyonundan orta içeriye iyi kaynardı. İstatistiklere bakalım. yüzde elli dokuza kırk bir topla oynama hakimiyeti bende. Bu çok güzel bir özellik. Bunu bir de golle süslememiz lazım. Onun üçlü orta sahasında benim dörtlü orta sahamla diye düşünüyorum. Hani onun etkisi var. Bir de forvetten çok A M C pozisyonuyla da orta sahayı güçlendirdiğim için paslaşmalar güzel. Ama bu paslaşmaları gol yapamadık hala. Yine faul geldi. Belki bir serbest atıştan. Şu an Barbaros altı nokta yedide, Gültekin yedi nokta dörtte. Şimdi arkadaşlar biraz bir şeyleri değiştirelim ufaktan. Şöyle alalım. Aynı kanada alalım. Sol kanattan biraz bindirsinler. Çünkü demin de zaten sol kanattan öyle bir atak vardı. Bakalım bunu destekleyebilecek miyiz?
Evet. Barbaros gole gidiyor arkadaşlar. Bu gol. Çok güzel. Evet, Gültekin'in pasıyla aynı kanadı biraz şöyle gördüğünüz gibi otuz bir ve on numaraları gördünüz. otuz birde Gültekin, onda Barbaros. Yani şaşırttık diyelim. Şimdi tekrar geri alıyorum. Neden geri alıyorum arkadaşlar? Çünkü bunu yaparken ee, orta sahada boşluk oluşuyor. Şu an bir sıfır güzel bir skor. Şu an rakip bir şeyler yapacaktır. O rakip atağa kalkarsa da, ki o da çok şey oynuyor gibi değil ama. Dur bakalım. Şu an hala topla oynama hakimiyeti bizde. Güzel. Evet. Kısa paslı savunma sistemi güzel işe yarıyor. Golü de bulduk. Güzel. Rakip de arkadaşlar yani o da yüzün üstünde gördüğünüz gibi. Gültekin çok iyi geldi ama ayağında topu çok tuttu. Şimdilik yetmiş üçüncü dakika. Ve arkadaşlar biz hani şu an e, hani bu benim pek oy, sevdiğim oyun sistemi değil ama e, biliyorsunuz arkadaşlar bu oyunu savunma yapan kazanıyor. Barbaros da bu arada çok iyi geldi ama maalesef başarılı olamadı. Tekrar Barbaros aldı topu ve ortadan geçecek mi? Güzel. Sağ kanadı açtı. yirmi beş numaralı Çelik'e verse çok daha etkili olacaktır bu. Ama yirmi beş numara geri kaçtı. Hemen geriyi kolladı yani. Durun bakalım. sekseninci dakikaya geliyoruz. yetmiş dokuzdayız. Topu tuttuk biz. Güzel. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orta göbekte. Evet, Aygün vay. Evet, sekseninci dakika. Rakip Büyük Osta şu an sert hücuma vesaire geçmiş olması lazım. Bu da bize avantaj sağlayacaktır. Şu an ikinciyi bulabiliriz. Evet, oyuncu değişikliği hala yapmadım ben. Şu an oyunu bozmuyorum. Takım oturmuş durumda. Rakipte herhangi bir değişiklik var mı? Gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadı rakip. Hemen topa sahip olmayı arttırdım. Ve gole gidiyoruz. Barbaros bir tane daha atmaya gidiyor arkadaşlar. Evet, attı. Evet, maçı bitirdik arkadaşlar. seksen yedinci dakika itibariyle bu sezonun ilk kupasını aldık gözüküyor. Evet, doksanıncı dakika rakibin son atağı.
Ve atabiliyor mu? Hayır, atamayacak. <laughs> Çok güzel paslaşmalar rakipten. Ama bakalım ne olacak? Evet, atamadı arkadaşlar. Daldık araya. Evet, bu arada yani üç lig maçına katılmışım. Lig kupa maçına, güzel. Evet arkadaşlar. İstatistikler zaten benden yanaydı. yüzde elli dokuza kırk bir. Toplu oynama hakimiyeti bendeydi. Barbaros Gültekin'in pasıyla golleri attı. Gördüğünüz gibi çok dengeli bir oyun. Ee, ve bu ben bu dizilişteydim. Rakip bu, teşekkür edeyim bu arada. Rakip de gördüğünüz gibi diğer şu dizilişteydi. üç bir üç üç şeklinde. Taktiklerim buydu. Sert savunma oynadım. Karışık paslarla oynadım arkadaşlar. Rakip çünkü alana iyi de dağılmıştı. Ee, kısa paslarla oynadık. Kontratağı kapattım. Yüksek presle oynadım. Top çalma tarzım normaldi. Arkadaşlar zor yaptığınız zaman rakibi hiç umulmadık yerde e, serbest vuruş hakkı tanıyorsunuz. Ki rakibin de güçlü oyuncuları varsa serbest vuruşlar çok tehlikeli oluyor. Yani gol pozisyonundan daha tehlikeli oluyor. Direkt gole gitme şansı çok yüksek. Adam adama savunma yaptım. Offside taktiğini de kapattım ki hiçbir açık vermeyelim diye. Oyuncu bile değiştirmedim. Ki normalde yapardım hani sağ sola ama arkadaşlar oyunun dengesini hiç bozmak istemedim. Çünkü gördüğünüz gibi istatistikler çok çok iyiydi. Oyuncuların ortalaması da güzeldi. Sıkıntı yoktu yani. Ve arkadaşlar kupayı aldık. Hemen kupamıza gidelim. Evet. Ee, paylaşmıyorum arkadaşlar. <laughs> Evet. Meccanen YouTube olarak ilk kupamızı aldık. Sezon lig kupası. Lig şampiyonluğu da arkadaşlar inşallah gelmek üzere. Şu an yine dört puanlık farkı koruyoruz. Ee, bu da güzel bir şekilde olacak. Şampiyonlar Ligi'nde de dün oynadığım maçı bir sıfır mağlup oldum Leipziger S V karşısında. Bakalım hayırlısıyla bu maçın rövanşını inşallah evdeysem alabilirsem e, güzel olacak. Yani bir sıfır kötü bir skor değil. E, evimde bir sıfır yenildim. Deplasmanda, ikinci maçı deplasmanda oynayacağım. E, bunu alırsak yani güzel olacak hayırlısıyla. Rakip de bu şu noktada deplasmanda atmış oldu bir golü. Ama ben de e, son maçı deplasmanda güzel bir şekilde atarsam iyi olur. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kupayı aldık dediğim gibi. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, Şampiyonlar Ligi'nde final oynarsam onu da mutlaka çekerim hayırlısıyla. Ama bu arada e, dediğim gibi asıl beklediğimiz haber arkadaşlar, yeni sezon itibariyle, yani yirmi yedi Mart itibariyle üç D, bakalım ne olacak? Bakalım beklentilerimizi karşılayabilecek mi? Ki bence karşılayacak gibi geliyor. Hadi bakalım hayırlısı. Görüşmek üzere diyorum. Meccanen de kalın. Kendinize iyi bakın.